Selamlar. Bu evde albüm mevzusunun dördüncü videosundayım. Aynı zamanda da üçüncü şarkıya geçtim kayıtlarına. Ama bir önceki şarkının solo bölümünü tam oturtamadım. Ama böyle aşağı yukarı köşeleri belliydi ne oldu, nasıl biteceği falan filan. O şekilde çıktıyı aldım. Demo kaydını klikle beraber. Benim davulcu arkadaşıma gönderdim. İşte bir hafta 10 gün içerisinde ondan bir video bekliyorum. O gelince tekrar MIDI olarak onun davullarını yazacağım. İlk şarkı %99 bitti. İkinci şarkının davulları geldiği zaman o da bitmiş olacak. Bir soloyu halledeceğim. Başka bir şey yok. Ha, vokalleri en son kaydedeceğim. Vokaller hiç yok bu arada. Şimdi üçüncü şarkıdayım. <clears throat> Üçüncü şarkıda böyle biraz slow ama nakaratında böyle biraz yükseliyor. Böyle birazcık epik bir his var. Böyle hafif gazlı bir olmasını istiyorum. Gazlı derken hareketli anlamında değil. Böyle biraz hani bir yüreklendirsin. Epik yani bir his. Ama işte şey bak şöyle bir bölüm vardı mesela bak slow. Oraya bir geçiş bulamıyordum kaç gündür. Mesela nakarat şöyle girecek. Nakarat böyle girecek ama aralara boşluk koy ve nakaratı patlat mevzusunu çok fazla yaptığımı fark ettim. Diğer şarkılarda da falan biraz farklılık arıyordum. Şimdi araya şöyle bir şey buldum. Bunu gitar kaydeden arkadaşlar, bu işi daha stüdyosunda profesyonel yapan kişiler biliyordur bu tekniği ama bak şöyle bir şey buldum araya. Hemen dinletiyorum. Böyle bir geçiş koydum araya. Çok hoşuma gitti. Bunu da nasıl yaptım? Mesela orada yükselmek istediğim akoru, beşli akoru vuruyorum. Şimdi vurduğum zaman ilk vuruş yüksek geliyor ya volüm. Mesela şey, yüksek geliyor. Yavaş yavaş sönümleniyor. Bu kaydı aldım. Ters çevirdim. Reverse ettim. Daha sonra tam o bölüme koydum. Yani şöyle bir şey olmuş oluyor. İlk vuruş yüksek, sonra aşağı doğru düşüyor ya. Ters çevirince aşağıdan yukarı doğru yükselme oluyor. Yani şöyle bir nakarat planım var. Birazcık öncesinden alayım. Geldi. O araya koyduğum şey bile benim mesela gitar çalımımda daha agresif çalmamı sağlıyor mesela. Bir hafif bir gaza getiriyor. O bile önemli. Bundan sonrasında işte nakarat bölümü zaten. Nakarat bölümünden solo geçecek. Yok, sola geçmeyecek. Nakarat bölümünden sonra şöyle bir bölüm var. Daha düşük böyle bir şarkıdan bağımsız gibi biraz sakinleştirmek istedim şarkıyı. Şöyle bir akor yürüyüşü var. Daha slow.
Böyle bir akor yürüyüşünün olduğu, farklı bir şeyin anlatıldığı, yine şarkıyla bağımlı ama öyle bölüm, sonra solo, sonra nakarat, sonra bitiş yapmayı planlıyorum. Ama işte buradan nakaratı geçişi hallettim. Nakarattan o slow bölüme nasıl geçeceğim? Onun biraz tasarımını yapmak istiyorum. Daha sonra o slow bölümden soloya nasıl geçiş yapacağım? Sonra da acaba o solo bölümünden nakarata nasıl geçiş yapacağım? Aslında soloda yine nakarattaki akorlar yürüyor. Onun geçişi biraz daha rahat olacak. Direkt bile geçebilirim hiçbir şey yapmadan yani. Ama işte düşünüyorum üzerine yani. Ne yapabilirim, ne ederim. Zaten sonra nakaratla bitirme. Klasik yani. Bakayım şimdi bunlarla uğraşıyorum. Bir de şey düşünüyorum. Nakaratı daha böyle distortion'lı mı çalsam? Şimdi bu gitar tonum biraz böyle şey kırık, overdrive'lı böyle. Daha overdrive'lı. Mesela şöyle bir şey mi yapsam acaba? Daha böyle hani rock rock falan mı yapsam mesela? Yani bu sefer de şarkı böyle biraz hafif böyle metalimsi bir yere doğru kaymaya başlıyor. Ondan da hoşlanmıyorum. Şarkıya biraz uyumsuz mu kalıyor acaba falan. Bir bakacağım yani, ona karar vermeye çalışıyorum. Ama şu an nakarata geçiş bölümüm şurası çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Burası çok güzel oldu. Öyle neyse. Bugün mesela gitarları kaydedeceğim şimdi. Onları tabii video kaydetmiyorum. Çok sıkıcı yani. Saatlerce klik dinliyorsun ve temiz çalmaya çalışıyorsun ve bunlar 3 tane yapıyorsun falan. 3 tane temiz kayıttan bahsediyorum. Neyse, öyle çok uzatmıyorum. Bu videoda bir 5 dakika falan oldu. Haydi görüşürüz.